Çocuklar, iksir hocanız gelecek. Beyler, hocayı bayıltacağım. Yaşa lan. Kim yazdı lan bunu? Hocam birdeki Keloğlan yazdı. Evet çocuklar, sınıfımızda yeni kişiler geldi ve bazıları gitti. Hocam bu kız bana aşık mı oldu? Kalp atıyorsa evettir. Neyse çocuklar, kediler nasıl dans edilir? Hocam iksir yaparak dans edebilir. Aferin Spike'nin sevgilisi Pipi. Ha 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 ha. Ulan şimdi sana hahayı göstereyim. Şu iki malı dövdüğüm için çok mutluyum. Oha lan, tek attı. Çok yakışıklısın. Susun da bana yardım edin. Şimdi bittin sen. Altı kişi şu anda seni öldürecek.
Bunun tadına bak.